Çanakçı Nekropolisi, antik mezarlık alanı, Kanlı Divane Obruyu'nun dört yüz metre kadar batısındaki çöküntü alanda yer alır. Bu nekropoliste, güney kayalık alanda on üç kaya mezarı ve altı adet kabartması bulunmaktadır. Ayrıca bir mezar evi, bir tapınak tipli mezar anıtı, lahitler, fomosoryumlar ve kaya mezarlar tespit edilmiştir. Birinci kadın kabartması K bir cepheden verilen kadın kabartması yüksekliği bir nokta dokuz metre, sağ eliyle başının üzerinden geçen kimatyonunu kavrarken, sol ile bel hizasından geçen kimatyon birikintisini tutar şekilde temsil edilmiştir. Yas ve üzüntünün ifadesi olan pudicitra duruşu sergilenmiştir. İkinci kadın K iki baltalı adam K üç giysili adam K dört ikinci kadının giysisi çiton ve kimatyondan oluşmaktadır. Hem duruş hem de kumaşların daha kaba kıvrımlara sahip olması ile diğer kadın figüründen ayrılır. Daha basit ve ilkel bir çalışmaya işaret eder. Yas ve üzüntünün ifadesi olan pudicitra duru sergilenmiştir. M bir, yüzyıla tarihlenen mezarın nekropolisin en erken kabartması olduğu düşünülmektedir. Klinede yatan adam ve asker kabartması K beş. Klinede yatan adam elinde bir kase tutmaktadır. İkonografik anlatımda, üzerine uzanmış bir figürün ölmüş olduğu ve diğer dünyada rahat ve huzur içinde yattığı ifade edilmektedir. Bölgenin teokratik ve asker yönetim biçiminde, yönetimi elinde tutan ailelerin babaları rahip, oğulları ise askerdi. Burada ayakta askerin de ölmüş olan yönetici rahibin oğlu olduğunu söylemek mümkündür. birinci yüzyılın ilk yarısına tarihlendirilmektedir. Anne oğul ve baba kabartması K altı bu bir aile kabartmasıdır. Figürler üst üste iki kabartma alan yaratılarak yerleştirilmiştir. Üstte, niş içinde, iki kolu da kimatyonun içine kalmış bir adam betimlenmiştir. Alttaki nişte iki figür betimlenmiştir. Solda genç bir çocuk, tarafta ise sağ eliyle başının üzerindeki kimatyonunu kaldıran bir kadın betimlenmiştir. M bir, bir yüzyıl arasındaki döneme tarihlenmektedir.